Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili yengeçler için niyet ettim ve kapattım. Bakalım Eylül ayı içerisinde enerjiler neler söylüyor. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir baktığımda aslında bir domine etme hali olduğunu görüyorum. Ve burada görebildiğim kadarıyla Eylül ayı yengeçler için gerçekten farklı. Ve böyle aslında diğer fincanlarda görmediğim komik telveler var açıkçası. Bu da ruh halinizin değişken olabileceğini gösteriyor. Hemen şöyle bir incelemeye geçiyorum. Burada sizlere tavsiyem aslında şu yönde olabilir. Böyle bir şeyleri kesinlikle çok abartmayın derim. Özellikle bir takım konuların abartılabileceğini görüyorum. Çünkü yengeçler genel olarak burada hareket halinde çıkmışlar mutlaka. Yani sürekli bir yerlere giderken, bir şeyler yaparken gözüme çarpıyorlar açıkçası. Ve gereğinden fazla duygusal kesinlikle davranmayın Eylül ayı içerisinde. Burada o duygusallık size yaramayabilir. Şöyle bir bu tarafa geçelim bakalım, bu tarafta neler var. Hep benzer, hep böyle yolunu açmak isteyen bir enerjide görünüyorsunuz. Açıkçası hep bir şeyler yaparken, hep hareket halindeyken görüyorum ben sizleri. Şöyle hemen böyle bir baktığımda özellikle saçlarınızın değişik olduğunu görmekteyim. Burada çeşitli yollar var ve enerji biraz dağılmış açıkçası.
Yani aslında Eylül ayı içerisinde şöyle bir toparlamak gerekirse yengeçler için genel olarak <laughs> deli dolu bir zaman olacağını görüyorum. Burada aslında böyle bir şeyler konusunda hani dediğim gibi gereksiz duygusallık yapmayın, işte kıskançlık olmasın ya da alıngan davranmayın. Burada görebildiğim kadarıyla da böyle biraz hesap sormaya gider gibi ama hani böyle yüksek bir ses tonunda değil. Böyle yine o kendine has gülümseyişle beraber sanki dediğim gibi bir konuda böyle hesap sormaya gider gibi birini görüyorum ama yani durumlar öyle olmaya da bilir açıkçası. O biraz sizin kendi duygusallığınız da olabilir. Öyle ama neticede aslında böyle ayın sonlarında daha huzurlu bir ruh halinde görüyorum mutlaka sizleri. Hatta size neden böyle davranmışım diyebilirsiniz sevgili yengeçler. Bir ağaç kakan kuşu çıkmış sanki. Bu da sizin aslında dediğim gibi her güne başladığınızda, bugün de dahil. Zaten bugün erken saatlerde izleyecek olan kişiler de olabilir. Geç saatlerde izleyecek kişiler de olabilir. Biraz böyle ciddi bir şekilde olduğunuzu görüyorum güne başlarken. Biraz böyle planlar, projeler olabilir. Ama genel olarak yani bir takım konularda bir sadıklık istediğinizi görmekteyim ki herhalde bu ay içerisinde sizin için en önemli konulardan bir tanesi de karşınızdaki kişilerin size sadık olması falan filan diyebilirim. Tabağa geçelim bakalım tabakta neler var bu siyah tabağımızda. Tabii siyahta aslında böyle telveler bariz belli olmaz. Ama yani genel olarak sanki bir takım içinde biriktirdiğiniz şeyler var. Bu birikim mesela. Yani dışa vurmadığınız, hep böyle bir şekilde biriktirdiğiniz şeylerle dolmuş olduğunuzu hissediyorum ben son günler içerisinde. Tabağa baktığımda yani tabak gelecek günlerde de tabii ki de mutluluk halinin olacağını gösteriyor sizler için. Hane içerisinde de zaten mutlu olacağınızı hissediyorum. Yani açıkçası tabii ki de herkesin hedefleri farklı, dilekleri, umutları farklı. O yüzden burada da yani sizin için önemli olan şu bence, biraz daha geleceğinizin garantide olması.
Zaten tabağa baktığımda da hani mutlu olacağınızı görüyorum. Zaten insanlar size sadıksa sadıktır diyorum. O yüzden de huzurunuz bence yine olacak ama dediğim gibi belki de hesap sorar tavırda çok da yaklaşmayın derim yani. Genel olarak Eylül ayı içerisinde böyle bir şeyden bahsetmek mümkün olabilir sizler için. Pek böyle aslında maddi ya da para konuları gözüme çarpmadı. Tabii ki de bu konuda da işte böyle bir dileği olan kişi olabilir. Çok böyle maddi konularda görmüyorum açıkçası ama duygusallık halinin sizler için olduğunu görüyorum. Belki de zaten tavırlarınız bundan kaynaklanıyor olabilir ama bu da anlaşılmayacak bir şey değil. Yani Eylül ayı baya bir duygusal olacaksınız sevgili arkadaşlar. Yengeçler için görebildiklerim bunlar. Genel olarak kahve fincanında da tabağında da dediğim gibi gereksiz alınganlıktan kaçının derim sadece. Tabağa baktığımda da zaten güzel günler sizin için yakında gelecekte genel olarak böyle çıkmış. Yani geniş çapta düşünün her zaman. Evet sevgili arkadaşlar, benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok emek veriyorum bu yüzden. Bunu bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.